Adaptörlerde çoğu arıza arkadaşlar kablodan da olabiliyor. Şurası veya bu kısım. Onun içindir ki içini açmak, müdahale etmek yerine ilk önce bu kablonun sağlam olup olmadığından emin olun. Zaten şöyle biliyorsunuz, ammetreyle ölçebiliyorsunuz. Bazılarında şöyle şu kısımları büktüğünüzde temas varsa gösterebiliyor. Böyle hiçbir şekilde bir şey yoksa ondan sonrasına bakarsınız. İçini açtığınızda da şöyle ölçebilirsiniz. Hemen şuradan eksi sağlam, artı sağlam. Demek ki başka bir arıza var. Böylece anlarsınız. Bu adaptörle ben böyle açıyorum da şimdi yine çok bilmiş arkadaşlar çıkabilir. Şöyle yapsaydın diye. Bizde stil bu kardeşim. Çünkü zaten bu adaptör çöpe ayrılmış bir şey olduğu için böyle olacak. Evet, hala direniyor. Şuradan bir tane daha vursak. Aha, <laughs> buralar, şuralarda geçme yerleri varmış bakın. <laughs> Bu da var. Bunu yazık boş yere hırpalamış olduk. Evet, bunu hırpalamak suretiyle açtık ya. Ametreyi aldınız elinize. Şöyle diyot konumunda hemen girişteki diyotlara baktınız. Oo, ben kısa devreyim diyor. Şurada bir tane de termal sigorta var. Termal sigorta da atmış. Zaten bu seri üretimde çıkan adaptörlerin çoğu da dandiktir yani. Şuraya baktığımızda ne olmuş burada? Bu diyot gitmiş. Bunu buradan söksek.
Şimdi benim bir tane yakışıklı bir cımbızım vardı ama belli ki bir yere koymuşuz. Şöyle bakıyorum. Yok. B planına geçelim. Şu mengeneler uyduruktan bir şey gibi ama çok işe yarıyor. Özellikle böyle bir kartta da bir şey sökerken tutturmanız açısından yani. Şöyle ısrarla cımbıza bakıyorum ben. Böyle ısrarla karşıma çıkmıyor. Hiç lazım olmaz, bir anda çıkar. Sonra bıraktık. Diğer şu cımbıza bakalım. Bunu böyle yaptığınızda biraz tabi hırpalamanız gerekiyor. Bir ucunu devreden ayırdığınızda şurada bakın göstereyim ben size. Şuradaki diyotu ben devreden ayırdım. Devreden ayırdıktan sonra da ölçün ki emin olun yani. Şurada baktığımızda burada bir kısa devre yok. Bu kaçmış? Bu genelde bu giriştekiler 1N 4007 olur. Yani yukarıya doğru artıya bakıyormuş. 1N 4007 bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Diyotlarımız 1N 4001, 4007. Transistörler. Şuradan daha önceden sökmüş olduğumuz diyotlardan kullansak da olabilir. Bu iş biraz zaman alacağı için ben az sonra devam edeyim tekrar. Eski söktüğüm diyotların içinden bir diyot buldum ben de. Yine de bu söktüğünüz devrede de arıza olabilir. Bunu ölçerek takın. Yoksa her şeyi en başa dönmek zorunda kalıyorsunuz yani.
Evet. Yine yeniden ben de arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bakın şurada bir tane diyot yanıktı. Ben bunu değiştirdim. Tamam. Bir tane de şu varmış 4007. Değiştirdim. Sonra şurada bir tane sigorta var. Onun altında şöyle minik bir bypass yaptık. Bir tane incecik bir tel yani. Şöyle yaptık bunu. Şöyle gözüküyor mu? Ondan sonra baktım şey gözükmüyor. Artık bir de şöyle bir olay var. Diyelim ki bu girişte tamir ettiniz, sigortaya falan filan ecik cücük taktıktan sonra ayometreyi aldınız diyot konumuna. Neredeydi bu? Şu. Yine burada bakın kısa devre olayı var mı? Yani başka bir kısa devre varsa yaptığınız her şey boşa gidecek muhtemelen. Bunu böyle yaptık. Şöyle bir tane kısa kablomuz var. Priz aşağıda olduğu için. Şimdi şöyle 220 voltu verdik. Genelde bu gerilim altında çalışması 9 kusurlu hareketten biridir ama <laughs> buran bazen denemeler için yapmak gerekiyor. Şunu 20'ye aldık. Şöyle adaptör arkadaşın çıkışı. Gördüğünüz gibi 12.2. Ne diyor bu? Abi ben tekrar hayata döndüm diyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben sonunda göstereyim de. Bazen şu çıkıştaki kondansatör arızası oluyor. Bundan olabiliyor da. Ama şuradaki bütün komponentler patlamışsa, şurada aradaki diyotlar falan vardır yine. Böyle bir çeşit transistör veya pozitif gerilim regülatörü vardır. Yani şurada çoğu parçada hasar görürsün, hiç uğraşmayın bundan. Muhtemelen telafisi bayağı hani yapılmaz değil mi? Eziyetli olur yani. Astarından pahalıya mal olur. Ben şu kısımlara hep baktım, pek bir şey gözükmüyor. Ölçtüm. Şuradaki diyotlar da arıza olunca hemen çözdüm. Öyle ne oldu? Bir adaptör daha hayata kazandırmış olduk. <laughs> Dediğim olay bir de az önce ben bunu hırpalayarak çıkardım ya. Siz artık benim sayemde tecrübe etmiş oldunuz. Böyle soketliyse ben kadar hırpalamayın yani. <laughs> Tamamdır. 12 volt 2 ampermiş. 2 amper olduğu için biraz uğraşmak istedim bunu. İlla ki bir yerde bir işe yarar. Bu da sizin için tecrübe adına bir şey olmuştur umarım. Başka videoda görüşürüz.